Karşıda gördüm seni
Esen yer, karşıda gördüm seni esen yer.
karşıda gördüm seni
Gülürken derdim seni yar yar, gülürken derdim seni yar yar. Bakmaya duymaz iken esen yer, bakmaya duymaz iken esen yer. Ellere verdim seni yar yar, ellere verdim seni yar yar. Kadifenin oyası esen yer, kadifenin oyası esen yer. Yar sevmedim doyası yar yar, yar sevmedim doyası yar yar. Yarimi elimden aldı esen yar, yarimi elimden aldı esen yar. Hey Allah'tan bulası yar yar, hey Allah'tan bulası yar yar. Bravo, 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 bravo.
Teşekkür ediyoruz.
Ladik'teyiz, burada köy konağındayız. Şu anda müzik ziyafetimiz var. Ladikli müzisyen abilerimiz bir araya geldiler. Genelde de zaten hep toplanırlarmış, bir araya gelirlermiş.
Evet.
Yanımızda Naci abimiz var. Burada tanımayan yok. Müzik senden sorulurmuş, doğru mu abi?
Yok, o kadar da değil.
<laughs> Şimdi her yere de
Yani bütün arkadaşlarımız bu işe eğilimli böyle.
ama şimdi yaş olarak şimdi hepsi senden ufaklar Naci abi.
Evet. Tabii yaş olarak, yıl olarak evet.
Her bölgede herkesin tanıdığı kıymetli müzisyenler olur.
Hı.
Hem yaşına saygı olur, hem müziğine saygı olur. Değil mi arkadaşlar?
Hı.
Hem tecrübesine saygı olur. Naci abimiz de o kıymetli abilerimizden birisi.
Teşekkür ederim.
Naci abi, buralarda eskiden nasıl toplanılırdı?
Efendim.
Sıra gecesi duydum. Sıra gecesi normalde Urfa'da olur, Diyarbakır'da olur, Antep'te olur. Burada da sıra gecesi var mı?
Burada rahmetli oldu. Bizim Halit Usta vardı. Onun öncülüğünde bir grup oluşturduk öyle. Yani kendiliğinden oluşan gönülden gönüle grubu kurduk.
Yani. Ha. Şimdi buralarda türküler, düğünler, dernekler, özel günler nasıl olur Naci abi?
Yani düğünlerimiz işte kına geceleri oluyor önce.
Hı hı.
İşte
Horon mu var burada?
yok, horon var ama genelde bizim buraya özgü böyle madımak oyun havası var.
Hmm.
O.
Acaba şey mi hani Samsun'un daha böyle İç Anadolu bölgesine yakın ya, hani o yüzden mi acaba İç Anadolu kültürü mü var buralarda?
Tabii ki yani.
Değil mi? O daha çok Karadeniz kültüründen daha fazla.
Hı. Ama son zamanlarda Ankara kültürü gibi, evet.
Öyle mi Ankara havaları? Düğünlerde horon olmaz mı?
Ya oluyor, horon oluyor ama genelde Ankara türü.
Amcamız sıkıldı. Merhabalar, nasılsınız? Pek bir ofladınız. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
İsminiz?
Maksut.
Maksut amca. Ne dedin? Duramadın oralarda. Pek, pek bir ofladın pufladın. Yanlış mı cevap verdi?
Şimdi bak, yanlış değil.
Ha?
Bu kısa kesiyor.
Evet.
Ha, uzun anlat Maksut amca.
Şimdi bizim burada Alevi köylerimiz var.
Hı hı.
Onların bu çalgı çengi işi bir değişik.
Hı hı.
Yerliler var, onların değişik. Rize'den gelenler var, onların değişik.
Hı.
Hepsinin harmanlaması olarak da bir düzen kurulmuş.
Ankara havası.
Yok, Ankara geç. Ankara havası değil.
Ne?
Mesela bizim eskiden düğünler konaklı yapılırdı.
Hmm.
Düğüne gidenler her bir evde misafir edilirdi.
Hı hı.
Bir tane düğün sahibi kaz getirirdi. Çalgı, çengi, oynama.
Hı hı.
Ondan sonra zamanla modernleştik ya.
Hı hı.
Düğün salonları meşhur oldu.
Hı hı.
O kültür öldü gitti, başını sağ olsun. Evet.
Ya üzücü değil mi?
Herhalde şimdi ben eskiyi çok anımsıyorum.
Senin düğün nasıl oldu Maksut amca?
Benim düğün olmadı ki, hanımı kaçırdım ben.
Aa, niye? Aşk olsun.
Vermedi babası.
Niye?
Vermedi işte, ben de Havza'dan giderken İstanbul'a kaçırdım.
Aa, peki yengeyi nasıl ikna etti?
Arzuyla Gamber gibiydik.
Nasıl yani?
Arzuyla Gamber nasıldı? Birbirini seviyordu.
Evet.
Biz de öyleydik, o öyle oldu.
Nasıl aşık oldun? Anlatsana Maksut amca ya.
Ya benim aşık olmamı sen roman mı yapacaksın? Oldu işte.
Oldu, aşık oldun.
He.
Tamam. Peki nasıl kaçırdın?
Havza'da yazıhanede taksiyle İstanbul'a gidiyordu.
Otobüsü mü durdurdun?
Yok, otobüs yazıhanesinde bekliyordu. Taksiyle gittim, aldım yallah.
Önceden haberi nasıl verdin?
Sinyalle.
Nasıl yani?
Bizim de kendimize göre şeyimiz vardı.
Nasıl sinyalmiş ya?
O el hareketiyle tamam.
Ne yaptın mesela? Göstersene be.
Şimdi mesela olacak bir şeye böyle edip böyle ettim mi tamam.
O ne demek?
İşte bizim anlaşmamızda Allah'ım.
Ha, aranızdaki şifre, anladım. Tamam kızma Maksut amcacığım, bir dakika.
Yok kızmayayım da ben meramımı anlatayım sen de. <laughs>
<laughs> Ne bileyim ben böyle şeyleri ilk defa duyuyorum Maksut amca. Böyle böyle mi yaptın?
Sen de şimdi benim yaşımda olaydın, sen de eskiden samanlıktan samanlığa el sallardın.
Şimdi telefonlar var.
Şimdi bu çıktı, tüfek icat oldu, mertlik bozuldu.
Ma. <laughs> Öyle deme. İnsan bulamayınca telefonu da bulamıyor Maksut amca.
Evet, evet.
Bak benim telefon var. Hiçbir işe yaramıyor. Evde kaldım gitti. Bu işler marifet meselesi vallahi.
Doğru. Mesela benim kızımın düğünü oldu.
Hı hı.
Horon vardı, diğer çalgılar vardı.
Hı.
Çok kalabalık oldu. Sağ olsun Ladikli arkadaşlarım severler. Bunlar bilir. Ben burada 25 sene muhtarlık yaptım.
Ha.
Köylere Hizmet Götürme Birliği'nde başkanlık yaptım. İlçe İdare Kurulu'nda görev yaptım.
Maksut amca, yenge düğün istemedi mi? Ben hala oradayım.
Yengen kaçınca babası verdi mahkemeye, ne düğün yapıyor?
Aa,
Tabii. Hemen nikah mikah, yaşı tutuyordu. Tamam.
Ha, yaşı tutuyordu.
Bir de kış ayıydı, düğün yapma mümkün değildi. Onun için olmadı. Sonradan yaparız dedik ama nasip olmadı.
İçi nokta olmuştur ya.
10 ay kadar oldu, kaybettik eşimi.
Aa, Allah rahmet etsin.
Hastaydı. Çok uğraştık ama mümkün olmadı.
Ay üzüldüm ya vallahi.
Böyle işte.
Biz tabii kaçmaya karşıyız da hiç hani olmuş bitmiş artık tabii ki yıllar geçmiş ama bu kötü kötü örnek olmasın Maksut amca.
35. Yok ya, şimdi esasında yanlış nerede? Benim kızım var bak. Şimdiki damadına anlaşmışlar. Annesi o zaman sağdı, geldi böyle böyle. Çağırdım kızı. İsteyin mi kızım? İsteyeyim baba. Hemen çağır, nişanı söz yüzüğünü takalım. Verdim gitti.
Zorluk çıkarmadı.
Benim kayınpeder Nemrut adamı diyor.
<laughs> Allah rahmet etsin ya. Eskiden öyleydi.
Hanım öldü de kayınpeder hala duruyor.
<laughs> Daha öyle mi?
<laughs>
<laughs> Doğrudur, Allah uzun ömür versin.
O da yoluna gidemiyor.
Hala görüşüyor musunuz?
Bir anın he.
Yani barıştınız mı?
Yani ne diyeyim, o geldi burada bir Akpınar'da ona yer aldık.
Öyle böyle. Hı hı.
Kaymakam Bey'e söyledim, ev falan yaptırdık. Çocukları dışarıda. Yine sonunda bana düştü. Evet.
Ya ay hep aynı şeyi söylüyorlar ya.
Öyle ne yapayım? Benim de dediğim gibi sağ olsunlar daire amirleri, kaymakamlar, şunlar bunlar hatırımı sayarlar.
Allah razı olsun. Ona da sahip çıktın.
He, hiç geri.
Senin de annen baban sayılır.
Evet.
Neyse Maksut amca, senin sohbetine doyum olmaz. Ben bir Samsun türküsü söyleyeyim, sonra sohbete devam edelim.
Olur.
Sesin güzel mi? Sen söyler misin?
Yok, acı biberi çok yedim.
Çok mu yedin? <laughs> Tamam o zaman dinleyelim.
<laughs>
Daha yanıktır sesin. Dur gitme, yanımda dur. Buyurun efendim, bir çarşambayı seladı söyleyelim o zaman.
Çarşambayı sel aldı, bir yar sevdim el aldı, aman aman, bir yar sevdim el aldı. Keşke sevmez olaydım, benim koynumda kaldı, aman aman, benim koynumda kaldı. Oy neymiş, neymiş, aman aman, kaderim böyleymiş. Gizli sevda çekmesi aman aman, ateşten gömlek imiş. Çarşamba yollarında kelepçe kollarımda, aman aman, kelepçe kollarımda. Allah canımı alsın o yarın kollarında, Aman aman o yarın kollarında. Oy neymiş, neymiş aman aman kaderim
Neymiş, neymiş aman aman kaderim böyleymiş.
böyleymiş. Gizli sevda çekmesi aman aman ateşten gömlek imiş. Bravo Maksut amcacığım. Herkese çok bilmesem de, öğretemesem de şarkı söylerim, güzel sohbet ederim, motive ederim. Daha güzel şeyler yapabilirsiniz belki, değil mi? Tabii ki işin şakası bir yana. Biz şu anda Elazığ'dayız. Hanımlar marifetlerini burada sergiliyorlar. Çini sanatıyla uğraşıyorlar, eğitim alıyorlar hem de vakit geçirip sosyalleşiyorlar. Asıl hocamız burada yanımızda hocam. Teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş geldiniz Bahar Hanım.
Hoş bulduk. Koltuğunuzu verdiniz ama. <laughs> Hakikaten öğretemem çünkü hiç bilmiyorum. Ama çok iyi motive ederim.
O da lazım, o da lazım.
Hanımları aynen, değil mi?
Tabii.
Hocam burada ne yapıyorsunuz?
Kendimi tanıtayım, Ünife Kerkit.
Hı hı.
Ben de Halk Eğitim'in Elazığ Belediyesi bünyesinde Sıraltı Çini İşlemeciliği kursunun usta öğreticilerindenim.
Hı hı. Hı hı.
Bu kursumuz Elazığ'ımızda tek. Önceden Çini Türkiye'nin sadece İznik ve Kütahya sınırları çerçevesinde kalmış bir sanattı. İlk Müslümanlar Karahanlardan bu tarafa günümüze kadar gelmiş Çini sanatı. Son yıllarda da diğer illerimize de yayıldı, yapılıyor ama doğuya geldikçe bu kursun hiç isminden bahsedilmiyordu, bilinmiyordu, tanınmıyordu. Memleket sevdalısı bizler çabalarımızla sağ olsun amirlerimiz de hepsi bize inandılar, arkamızda durdular. Bize bu ortamı sağladılar halkımıza, hanımlara, hanımlara.
Ne güzel. Süper. Hanımlara. Gerçekten. Burada hanımlar tamamıyla sosyalleşiyorlar.
Evet, evet, evet.
O evdeki sıkıntıyı, aynen stresi, hatta böyle birçok yerleri ziyaret ediyorum.
Tabii terapi gibi bir nevi. Hı.
Hanımlar diyor ki buraya gelmeden önce eşimle evde birbirimizi yiyorduk. Artık adamı rahat bıraktım. Benim bütün dikkatim Çini'de.
Evet, evet.
Gerçekten böyle bir şey var mı?
Tabii tabii var ve evde de bazı işte desen bulma, hazırlama şeylerini evde çalıştıkları için artık eşler başta hiç ilgisiz duran kişiler sonrasında artık onlar da gelip müdahale ediyorlarmış. Aa ne yapıyorsun? Aa şunu da mı yapıyorsun? Aa bunu sen mi yaptın falan gibi <laughs> şaşkınlık ifadeleri.
<laughs>
Artık onların bile biraz böyle ilgisi oluştu.
Şimdi mesela hanımefendi bir tablo hazırlıyor.
Evet.
Acaba evde eşleriniz ya benim fotoğrafımı ya da bizim fotoğrafımızı yapmıyor musun diyen oluyor mu?
Yapıyoruz.
Yapıyor musunuz? Yaptınız mı hiç?
Yapan arkadaş oldu.
Arkadaşlar eşlerinin değil de çocuklarınınkini yaptılar.
Oğullarını yapmış.
Ha, gelin damat fotoğrafı.
Evet.
Ay ne güzel.
Ya da beğendikleri bir tarzda buluyorlar mesela. Ondan sonra bana şunu yapar mısın?
Ay ne güzel.
Şu renkte yapar mısın? Sanki sipariş usulü gibi.
Ne güzel. Ne güzel.
<laughs>
Hocam burada ev hanımları dışında gelme imkanları var mı çalışan hanımların?
Tabii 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 kursiyerlerimin yarıya yakını çalışan hanımlar.
Öyle mi? Nasıl vakit buluyorlar peki?
Üniversitede ilköğretim falan öğretmenleri yarı dönem mesela okullarına gidiyorlar.
Hı hı.
Yarı dönemden sonra saatlerini ona göre ayarlıyorlar, geliyorlar.
Peki aramızda var mı şu an?
Hocamız var, Nuray hocamız var, Leyla hocamız var.
Ah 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 ne güzel. Merhabalar hocam, nasılsınız?
Merhaba, merhaba. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hem ev, hem iş, hem çini, hem çocuklar.
Evet.
Tabii bizim hanımlarımız her şeyin altından kalkar da zor olmuyor mu?
Aslında zamanı iyi planlayınca hiç de zor olmuyor. Ben artık çocuklarımı büyüttüm.
Oh.
İl dışındalar.
Hı hı.
Dolayısıyla işime ve sevdiğim işlere zaman ayırıyorum. Bu da hocamızın sayesinde büyük bir mutluluk bizim için.
Ay ne güzel. Ne güzel. Yaparken nasıl motive oluyorsunuz hocam?
O kadar çok seviyoruz ki buraya geldiğimiz zaman iş gailemizi arkada bırakıyoruz. Ev işlerini arkada bırakıyoruz. Tamamen yaptığımız işe odaklanıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlarımıza hediye veriyoruz.
Ay ne güzel.
Hediye vermenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Hı hı.
Aslında çalışan çalışmayan herkese tavsiye ediyoruz.
Değil mi? Hem güzel vakit geçirme, hem bir şeyler öğrenme, üretebilme, bir taraftan da sosyalleşmek, arkadaş edinmek gerçekten güzel.
Üretebilme. Evet, evet. Evet.
Peki burada para kazanılıyor mu?
Tabii tabii tabii.
Neler yapıyorsunuz?
Yaptığı ürünler ya mesela en başta sergilerimizde, sergi dönemlerinde sergide satışlar oluyor.
Hı hı.
Sergiye gelip gezen vatandaşlardan alanlar oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında mesela özel kendisine ihtiyacı olan ya ev eşyası ya aksesuar olarak ya da mutfakta kullanıma da uygun bunlar.
Hı hı.
Gıdaya uygun, kullanıma uygun tabaklar, bardaklar, kupalar, fincanlar.
Evet. Ay, çok güzel şeyler yapılmış gerçekten. Bayıldım.
Yani her amaca şey yapıyor.
Siz mi yaptınız?
Yok, ben yapmadım. Bunu yapan arkadaş Handan Hanım.
Kim yaptı? Öyle mi? Ay maşallah ne güzel yapmışsınız.
Evet, evet.
Sarı olsa tam ben. Vallahi. <laughs>
Evet. Şimdi Leyla Hocam'la ilgili bir şeyimiz var, esprimiz var. Şimdi Leyla Hocam kısıtlı bir dönemde geliyor ya, saat kısıtlı.
Hı hı.
Şimdi işine o kadar odaklanıyor ki kafayı kaldırıp duvardaki saate bakamıyor. Diyor ki arkadaşlar saati söyleyin kaç dakikam kaldı diyor. Hemen gitmem lazım ama şuraya 2 tane çizgi boya da atayım diyor.
Ay canım. Ay.
Artık o espri oldu hepimizin arasında. Diyor sen de diyor saate bakacak vaktin yok mu falan gibi.
<laughs>
Kurs saati 2.30'da bitiyor. Genelde hep onu sarkıtıyoruz yani çünkü dalıp gidiyorlar, vakit nasıl hızlı geçti, ne çabuk bitti.
Hı. Sanat böyle bir şey.
Aynen o durumdalar yani, sağ olsunlar.
Gerçekten böyle bir şey. O zaman hanımlarımızı böyle alabilir miyim? Hanımlar, yaptığınız ürünlerle sizi şöyle hep birlikte görmek isterim ben.
Hocam her yerde olan bir durumdan bahsedeceğim. Acaba burada da oluyor mu? Doğru söyleyin.
Tamam.
Nereye gitsem hep birileri birilerinin yaptığını daha çok beğenir. İşte aralarında bir rekabet, bir kıskançlık olur. Burada da var mı?
Yok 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 asla.
Ay onunkisi ne güzel olmuş, ben de yapmak istiyorum hocam, ya da bana da öğretin ya da...
Zaten o önlerinde her şey yapan arkadaş deseni deliyor.
Hı hı.
Onun desen deldiğini öbürü de alıp çalışabiliyor. Onun deldiğini öbürü alıp kullanabiliyor. Öyle yani ev ortamı, kardeş, aileyiz.
Bu çok güzel bir şey. Bir de öğretmenleri de kıskanır insan, değil mi?
Bilmiyorum. Yok, kıskanmayacaklarını sanmıyorum.
Vallahi.
Yok yok.
Öyle mi? Hayır, öyle kıskanmaktan bahsetmiyorum.
Biliyorum. Ben de onun kadar iyi ya. <laughs> Bazen diyorlar da sağ olsunlar ama boynuz kulağa geçer diyorum.
Ha, aynen.
Çabalayın.
Öyle mi?
Tabii.
<laughs> Ama bu duygu olmazsa zaten iyisi olmaz, değil mi?
Çabalarsanız her şeyi daha mükemmelini yaparsınız diyorum. Değil mi?
Bu hocalarım tabii burada daha iyi bilirler ama o yüzden soruyorum, vurguluyorum.
Tabii tabii. Onun için çabalıyorlar güzel
Aynen.
Mesela benim tabağımı hocam çok beğendi.
yapmak için.
Diyorum ki ben sizin yetiştirdiğiniz eleman olarak, öğrenciniz olarak çok mutluyum ki böyle güzel eserler bana öğrettiniz.
Evet, mükemmel çalışıyor. Ve diğer arkadaşlar da
Bravo.
Evet.
tasdik ediyorlar.
Bravo.
Diyorlar gerçekten Selma şunda, bazen de şöyle daha önceki kurs başlarında ya da ikinci yılda diyorlar ki işte şu arkadaş tahrirde sen mükemmelsin. Sen boyamada daha iyisin. Bizler diyorlar şöyle seri haline dönüşelim. Senden geçsin öbür arkadaşa filan diye boyamaları bitirelim. Yani birbirlerini de güzel şey yapıyorlar.
Peki idare ediyorlar. Ben geldim, çok keyif aldım. Akrabamı getiriyorum, arkadaşımı getiriyorum.
Oluyor, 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 çok çok oluyor.
Oluyor mu böyle şeyler? Ay ne güzel.
Ama işte yetişebildiğimiz, daha yani yetişemiyoruz.
En önemlisi bu. Öyle demeyin hocam. Öyle demeyin. Biz buraya teşvik için geldik. Elazığ'daki bütün hanımları davet ediyoruz, değil mi? Hem sanat öğrensinler.
İnşallah kursiyerlerim öğrenir, onlar da ikinci bir kursu açar, üçüncü bir kursu açar.
Ay inşallah.
O zaman çoğalırız inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Herkese yetişebiliriz.
İnşallah. Bizim buradaki tabii asıl amacımız sanata teşvik etmek, hanımlarımızın sosyalleşmesi.
Tabii ki.
Onlar bir aradayken, onlar ürettikleri zaman biz daha çok mutlu oluyoruz.
Aynen, aynen.
Ellerinize sağlık. Öyleyse biz buradan hanımlar çağrıda bulunalım mı?
Tabii buyurun gelin, boş oturmayın.
Değil mi?
Evde geçirdikleri boş zamanı acıyorum. Diyorum ki imkanı olsa da o boş vakitlerini biraz daha bize verseler biz onu biraz daha doldururuz yani rahatlıkla doldururuz.
Değil mi?
Boş yazık yani, en azından ömrümde bir şeyler ortaya koydum, boşa geçirmedim diyebilsin insanlar.
Yapalım. Aynen. Kesinlikle. Hem de özgüven tazelemesi.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Kesinlikle çok çok önemli.
Mesela o yaptıkları ürünü ben ne yapacağım, evimde kullanmayacağım diye de düşünmesinler. Onu tabii ki bir de şu dönemimizde mesela internet üzeri satışlar var.
Satarız hocam. <laughs>
Oradan satış yapabilir, sipariş alabilir. Ya hiçbir şey değilse, satış yapmıyorsa bile çarşıdan gidip birine hediye gerektiği zaman gidip çarşıdan para verip alacağını Ürünü kendi el yaptığı ürünü götür hediye verir birisine, arkadaşına, tanıdığına. Daha güzel değil mi sizce?
Tabii ki daha kıymetli.
Öyle düşünün. <laughs>
Aynen. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Biz size teşekkür ediyoruz sanata duyduğunuz ilgiye.
Güzel misafirperverliğiniz için. Ne demek?
Geldiniz buraya, sağ olun.
Ne demek? Ben her zaman kadının ve kadınların arkasındayım, yanındayım. Seve seve gelirim.
Teşekkürler.
Yeter ki sizler üretin.
Teşekkürler.
Yeter ki birlik olun, beraberlik olsun.
Gücümüz yettiğince inşallah.
Aynen. Elazığ'da hanımlar neler yapıyor diye merak ettim. Soluğu bu güzel hanımefendilerin arasında buldum. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hocam buradan teker teker birer kelimeyle burayı anlatalım.
Burayı anlatalım.
Hanımlar ne yapmalı?
Kendilerine vakit ayırmalı, kendilerinin farkında olmalılar.
Pekala. Buyurun. Ne yapmalılar hanımlar?
Bir şeyler başarabilmenin mutluluğunu yaşamalılar.
Ne yapmalı hanım?
Üretmeli.
Ne yapmalı?
En istediği şeyi yapmalı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.